Ve İbn-i Mâcidek için hadis-i şerifler var. Ve ricaluhu siqâtun buyuruyor hadis-i Bir kısmı başka şeyle söylemiş ama sahiptir. Sizden birinizin yabancı kadınla tokalaşmaktansa başına demir bir şeyle başını deldirmesi daha efdaldır diyor. Daha hayırlıdır diyor yani. Efdaldır derken başını ezdirmesi daha hayırlıdır buyuruyor. Bir kadınla tokalaşacağına. Sonra şöyle söylüyor anlatan kişi. Ama Almanya gibi bir yerde işte bir kişiyle tokalaşmadığın zaman sana öcü gibi bakıyor. Tesettürlüler de öcü gibi bakıyorlar. Bu mantığa ne yapması gerek Şükrü? Tesettürü de çıkaralım o zaman. Sakala da burada terörist diyorlar. Sakala da keselim o zaman. Zincirleme kaza adamlar önünü ardını düşünmüyor. Sadece kendi tarikatını kendi cemaatini savunacak diye şu kılıktan kırığa girme hallere bak ya. Kişi de der ki ben çarşaf giymiyorum o yüzden pardüse giyiniyorum bu sebeple. Bana da öcü gibi bakıyor dese ne cevap vereceksin? Haram haramdır. Makamın ve mevkin Manevi makamı konuşuyorum ve maddi makamı. İstersen başbakan ol. İstersen köle ol. Herkes İslamiyet'ten sorumludur. Haramlar herkese haramdır. Ben falanca bir makama geldi. Ben artık namaz kılmama gerek yok. Bak kimlere yol açıyorsun. Böyle bunu diyenler de çıktı şimdi. Ben nefsimden eminim. Tarika güya kötü, yanlış müteşehitleri konuşuyoruz. Sahte tarikatları. Kız da aynı odada yalnız kalıyor. Sonra kısa kötülük yapıyor. Niye? Fırsat veriyorsun eline. Adam diyor ki, ben kendimden eminim. Kişi, ki, hani kerameti kendinden menkul şeyhler gibi olmayalım. Sen kendin, sen misin kısta? Sen mi karar veriyorsun ben artık iyiyim diye? Öyle bir şey yok.